Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 15 Ağustos 2024 Perşembe Çorum Sungurlu Mal Pazarındayız. Mal pazarında küçükbaş hayvanları çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerim, beni izleyen bütün herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Sungurlu hayvan pazarımız normalde özellikle ve özellikle dışarıdan gelecek takipçilerim için açıklamak istiyorum. Normalde Sungurlu mal pazarı küçük. Ama ben iki bölüm çekiyorum. Çektiğim zaman pazar kalabalık gibi gözüküyor. Çok büyük bir pazar gibi gözüküyor. Ya da birkaç takipçim öyle düşünerek, pazarın çok büyük olduğunu düşünerek gelmişler ve pazarı çok büyük çekiyorsun. Pazar o kadar büyük değil. Biz boşuna gelmişiz dediler. Ben de burada bunu açıklamak istiyorum. Pazarımız normalde küçük. Çorum pazarına göre gerçekten burası pazar bile değil. Çoğunluğu da tüccar. Baktığımız zaman pazarımız bir bölümde çekilebilecek bir pazar. Ama ben bir bölüm pazarı çektikten sonra ekstradan tekrardan dolaşarak sormadığım birkaç hayvanla da bir bölüm çıkarıyorum normalde. Ama pazarımız bu şekilde. Burası büyükbaş bölümü. Görmüş olduğumuz küçük bir yer. Küçükbaş bölümü de bu şekilde. Bu bölümü de şimdi küçükbaşı da böyle çekeceğim. Küçükbaş da az geliyor pazarımıza. Elimden geldiği kadar sizler için hayvan pazarı, mal pazarı videoları paylaşıyorum. Fiyatları çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abiler, kolay gelsin. Davarlarımız sizin herhalde. Fiyatları alabilir miyiz?
Değil abi.
Sizin değil mi? Fiyat ne istiyorlar? Bilginiz var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Evet. Burada karışık oğlak keçi var ama fiyatlarını sormak istedik. Abilerin değilmiş. Zaten görmüş olduğumuz gibi değerli takipçilerim, normalde küçük başta da 3-4 padokta hayvan var sadece. Kısa bir videoda olsa çekelim istedik. Özellikle fiyatları aldığımız zaman büyük başta ben herhangi bir edit falan yapmadan direkt paylaşıyorum. Tabii ki pazar çok büyük gözükmüş olabilir ama pazarımız küçük bir pazar.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Malik kardeşim ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin. Davarlar kimin?
Havalar babamın.
Babayın, baban fiyat vermiyor zaten. Sen veriyor musun fiyatları?
Vermiyor yani. Fiyat vermiyor ya.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Eyvallah. Evet. Buradaki padoktan da fiyatları alamadık. Değerli takipçilerim, ben her hafta küçükbaş çekmek istiyorum. Her hafta pazar videosu çekmek istiyorum. Fakat gördüğümüz bu, sadece şu anda iki padokta hayvan var. Küçükbaş. Buraya da seçiliyor birazı. Herhalde satıldı bunlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun arkadaşlar. İşiniz rast gelsin. Ne yapıyoruz? Sattık mı aldık mı abi?
Arkadaş satıyor. Ayrı erkek dişine bakıyor.
Ayırıyor erkek dişi.
Oyaladı.
Hayırlı işler abi. Davarlar senin mi?
Benim efendim, benim.
Ayırıyoruz. Ayırdıklarımızı mı satıyor, bunları mı satıyor?
İkisi de sattı. İkisi de sattı. Ora erkek, ora dişi.
Evet, bura erkek. Erkeklere ne istiyoruz?
Erkeklere 8'er buçuk diyor.
Erkeklere 8'er buçuk istiyoruz dedik.
Evet.
Evet abiler, pazarlık var mı?
Ha?
Alıcı var mı?
Hemşerim. Heh. Vallahi demin soruyordum bayağı.
12 tane erkek var, 8'er buçuk diyoruz.
Evet. Evet, 8'er buçuk diyor.
Bu ayardaki dişilere ne istiyoruz abi?
7'şer buçuk diyor dişilere.
Dişilere de 7'şer buçuk diyoruz.
Evet. Alıcıyı görelim hadi.
Evet.
Alıcıyı görelim. İşte olmasaymış.
Hepsini al, hepsini al. Erkek dişi hepsini al. Ortalama bunların kiloları nasıl abi? Erkekler.
Kiloları erkekli dişili mi?
Yok yok, erkekler canlı ağırlıkta
Canlı ağırlıkta 35'er kilo, 40 kilo. 35-40 kilo.
35'er 40 kilo gelir.
Evet, canlı ağırlıkta.
8'er buçuk istiyoruz ortalaması.
Evet, pazarlık payı var.
Pazarlık payı tabii ki var.
Elbette tabii, evet.
Dişilere de 7'şer buçuk istiyoruz.
Evet, aynen öyle.
O tarafa gitti, karışmasın yanına.
Gitti. Koysaydın Harun abi. He?
İstersen onları getir de şuraya.
Dur getireceğim. Çevir dayı, çevir dayı.
Buraya mı koyacaksın?
Evet, evet, evet.
Ama buradan çıkar. Şu yanına koy. Şura boş mu? Oraya koysun.
Ha, orada olur. Orası.
Aç abi, orayı açalım şurayı.
Şuraya şuraya.
Ama
Evet, görmüş olduğumuz dişi kuzulara da 7'şer buçuk isteniyor. Hayır, oraya girme. Heh.
ama hadi.
Evet, bunlara da 7'şer buçuk isteniyor.
Evet. İster buraya al ister ha bölün işte 12 12. Değil mi?
Tabii. İster hepsini al. İster hepsini
Öyle arkadaş.
İster hepsini al.
Sattık hepsi sattık evet. Hadi Murat. Tut. Bismillahirrahmanirrahim. Heh.
15 tane alayım abi la.
Ya yok hepsini al Murat.
15 tane alayım. Ha, hepsini alayım.
Yok hepsini al. Murat.
15 tanenin kaç erkek kaç dişi olacak?
He.
5 dişi olur, 10 erkek olur.
Yok olmaz. Öyle pazarlığımız olmaz.
Var ya.
He, öyle pazarlığımız olmaz arkadaş. Hepsi.
Pazar
Paladayı hoş geldin.
Aleyküm selam.
Sağ ol, siz de hoş geldin.
Hoş geldin. Şeref verdin.
Elimi yıkadım da.
Hoş geldin. Şaban hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar abi.
Şaban hoş geldin Şaban.
Ne oluyorsunuz?
Ha bekliyor.
Ne bayağıdır yok derler mühakkat.
Getirdik mi davar?
Evet.
Davar getirdik mi Paladayı?
He?
Davar yok.
Davar getirdin mi diyor. Almaya geldi hele Paladayım.
Yok yok. Alacak alacak. Almaya geldim. Almaya geldim.
Paladayım almaya geldi. Hoş geldi, sefa geldi.
He.
Paladayım iki posta davar var.
Abi verelim, erkek mi dişi mi? He.
Dişi var, erkek var.
He.
Hangisini? İstersen hepsini yükle.
Vah.
He. Hepsini yükle. Tut. Ha yaslan.
5'er milyar hadi.
Ne?
5'er milyar hadi.
Nasıl?
Hepsini al hepsini.
La ben istemedim, ben dörder isteyeceğim.
Ha ha. Hepsini alayım. Gerek yok yani. 5'er milyar hepsini alayım hadi.
Allah'ım ya Rabbim. Murat Bey böyle pazarlık gördün mü, duydun mu hiç?
Gerek kalmadı.
Abi böyle bir pazarlık görmedim.
Mal sahibi istemeden alıcı he.
Böyle bir pazarlık görmedim ama bu kadar hızlı giriş olmazdı yani.
Ben de 8'er buçuk diyorum, yap pazarlık. <laughs> Bak bak Şaban bak kameraya bak.
Bizim işte kameranın şey.
Murat da çekerim araba.
Şaban şöyle bir dolar ya.
Evet, sizin pazarlık yok gibi herhalde.
Yok ya.
Ben sizi bekliyorum ama hayırlı işler olsun.
Tamam. Olursa çeviririm.
Eyvallah eyvallah.
Bu yeni başladı ya.
He maşallah.
Topukçu bu.
Topuk.
He he.
Olur abi.
İyi iyi hızlı girdi.
Topuktan vuruyor yani.
Erkeklere 8,5 istiyorlar burada. Buradaki dişilere de 7,5 istiyorlar.
7,5 lira dişilere. Dişilere de 7 şey.
Evet. Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin.
Arkadaş.
Ne istiyoruz bunlar abi? Hayırlı işler, kolay gelsin. Muhtarım kolay gelsin. Fiyat ne istiyoruz abiler?
Ne diyor bacana?
Dişi 6 istiyoruz dediler. Hayırlı işler olsun. Bunlar kimin muhtarım? Senin mi bunlar?
Yok.
Evet, hayırlı işler kardeşim.
Abiler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin.
Sağ olasın.
Pazar olsun. Davarlar kimin acaba?
Bizim.
Ne istiyoruz abi fiyat?
9,5 diyor abi.
9,5 diyoruz. Dişi değil mi bunlar?
Eşek.
Şişek 9,5 diyoruz. Satış yaptık mı? İşler nasıl Gamber abi?
Yok. Satış yapmadık.
Hayırlısı olsun.
Kısmet.
Evet, nasip kısmet. Evet, dişi şişeklere 9'ar buçuk istiyorlar. Tabii ki pazarlığı var. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
0535 311 42 54.
535 311 42 54. Gamber abi de sürekli kaliteli küçükbaş her zaman bulunur. İstediğiniz kadar da tedarik eder. Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Eyvallah abi. Evet değerli takipçilerimiz, keçilerin sahibini bulduk. Arkadaşa da rica ettik, fiyatları alacağız inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm selam, sağ ol abi, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Keçilerimiz senin. Bunun erkeği var, dişisi var burada.
Evet benim. Evet, erkek var, dişi var, oğlak var.
Oğlak var. Fiyatlar nasıl abi?
Oğlaklara dörder, dörder buçuk diyor. Geçilere yedişer buçuk diyor.
Oğlaklara 4'er 4'er buçuk diyoruz. Keçilere 7'şer buçuk diyoruz. Tekelere?
Tekelere de 15'er lira diyor.
Tekelere de 15'er lira diyoruz.
Evet.
Evet.
Tabii ki pazarlık payımız var.
Pazarlık payımız var. Mesela şuna ne diyoruz abi?
Ona 6 lira diyor abi. Onlar çebiş, dişi çebiş onlar.
Dişi çeviş.
He.
Yavru yapmamış.
Evet.
6 lira diyoruz. Tekelerimize, görmüş olduğumuz tekemize 15 lira diyoruz. Tabii ki pazarlığı var.
Evet.
Keçilerimize 7'şer lira diyoruz dedik.
Evet. Oğlaklara dörder buçuk lira diyor.
Oğlaklara 4'er buçuk lira diyoruz.
Erkeklerine dörder buçuk, dişilerine dörder lira diyor.
Evet, dişi oğlaklara 4'er lira, erkek oğlaklara 4'er buçuk lira istiyoruz. Sürekli de küçükbaş kaliteli olarak tedarik edilir.
Evet.
Telefon numarası paylaşalım.
536 254 96 78.
536 254 96 78 kardeşimiz üretici.
78. Evet. Yerimiz Küçük Polatlı köyünde.
Evet, Küçük Polatlı köyünden üretici, sürekli kaliteli hayvan bulunur. Telefon numarasını da aldık. İhtiyacı olan numaradan arayıp ulaşabilir. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abi, biz teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeşim. Videoyu kapatacağım. Ondan sonra bir şey diyeceğim sana. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.